Herkese merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hem kolay hem zevkli böyle ip uzatmalı bir örgü anlatacağım. Örgümüz için böyle orta kalınlıkta yeleklik ip kullandım. 3 numarada şişim var. Şimdi bugün sizlere iki tane örneğini anlatacağım sevgili izleyicilerim. 1, 2. Arada da bakın araşalarımız var. Şimdi araşalar için 2 ilmek örneği, yani bu ip uzatmalı yerde 3 ilmeğe ihtiyacımız var. Toplamda 5 ilmek üzerinden kurulan bir model bu. Örneğimiz böyle dururken hemen biz de sizlerle beraber örneğimize başlayalım. Şöyle ilmeklerimi attıktan sonra hemen arka yüzden modelime başlıyorum. Arka yüzün tamamı ters sevgili izleyicilerim. O yüzden en kolay modellerden bir tanesi bu. Tamamını ters örüyorum bakın. Kaç tane ilmeğim olursa olsun. Hep bu modelin arka yüzü ters. Sıramı bu şekilde böyle tamamladım. Şimdi örgümün ön yüzüne geldim. Ön yüzünde kenar ilmeğimden sonra 1, 2 tane ilmeğimi bakın araşı ördüm. Sonrasında 1, 2, 3 tane ilmeğimi örmeden aldım. İpim ön yüzde, yine 2 tane ilmeğimi araşı örüyorum. Yine devam ediyorum. 1, 2, 3 tane ilmeğimi örmeden alıyorum. 2 tane de ilmeğimi araşı örüyorum bakın. Ve birinci modelimi şu şekilde tamamladım. Şimdi arka yüze geldiğimiz zaman arka yüzde bütün ilmeklerimizin yine tamamını ters örüyorum. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı, Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın değerli izleyicilerim. Abone olmak ücretli değil. Şimdi örgümün ön yüzüne geldim. Yine modelimi tekrarlıyorum bakın. Kenar ilmeğimden sonra burada iki araşıyı yine araşı örüyorum. Tekrar 3 tane ilmeğimi yine böyle uzatıyorum bakın. Örmeden aldım. Hemen yanındaki iki ilmeği de araşı örüyorum. Tekrar 3 tane ilmeğimi örmeden alıyorum. Yine 2 araşı. Bu şekilde modele devam edeceksiniz ön yüzde. Bakın. Şimdi arka yüzün tamamı ters değerli izleyicilerim. Bu arada siz örneğimi yakından izleyin. Tamamını ters örüyorum bakın.
Modelimiz 5 ilmek üzerinden oluşan bir model dedik. Şimdi iki sıra bu şekilde ördüm. Bakın iki sıra ördüm. Arka yüzde ters. Ön yüze geldim. Şimdi ön yüzde bütün ilmeklerimin tamamını bir sıra ters örüyorum. Düz örüyorum. Bakın bütün ilmeklerimi düz örüyorum ön yüzde. Hiç ip atlama, aroşa falan yok. 2 ip atlama, uzatma yaptıktan sonra bu işlemi yapıyorum. Şimdi arka yüze geldik. Arka yüzde hiçbir farklılık yok. Tamamı yine ters. Sıramı bu şekilde tamamlıyorum. Biraz hızlı geçiyorum. Şimdi ön yüze geldim. Bakın. İp uzatmalarım biraz aralıklı kaldı. Şimdi aynısını tekrar ediyorum yine. Kenar ilmeğimden sonra 1, 2 tane ilmeğimi araşı ördüm. Sonra 3 tane de ilmeğimi bakın örmeden aldım. İpimi uzattım. Hemen yanında 2 tane araşı ördüm. Yine devam ediyorum. 2, 3 örmeden 2 tane de araşı örüyorum. Arka yüzün tamamı ters. Ön yüzde bir sıra daha anlatalım ve videomuzu tamamlayalım değerli izleyicilerim. Tamamını ters örüyorum bakın. Bundan bebek yelekleri, atkılar, battaniyeler, çok amaçlı bir örgü yapabileceğiniz. Tamamını ters ördüm bakın. Şimdi ön yüzde modeli yine tekrar ediyorum. 2 sıra hep modelimiz. Kenar ilmeğimizden sonra 2 tane ilmeğimi araşa ördüm. Sonrasında 1, 2, 3. 3 tane ilmeği düz, yani hiç örmeden aldım. İpimi de uzattım. Bakın şu şekilde yine 2 tane ilmeğimi araşı ördüm. İpimizi uzatırken çok da böyle şey yapmayalım, sıkı olmasın. Yine tekrar ediyorum. Bakın 1, 2, 3. İpimizi böyle ayarlayabilirsiniz. Şöyle bakın araşalara kadar. Sonra yine 2 tane de ilmeğimizi araşa örüyoruz. 3 örmeden alıp uzatıyoruz. 2 tane de araşa örüyoruz. Arka yüzün tamamını ters örüyorum sevgili izleyicilerim bakın. Arka yüzde hiçbir değişiklik yok. Tamamını ters örüyoruz.
Şimdi bu sıramı böyle tamamlıyorum. Bir de sözlü olarak anlatalım. Şimdi bunu ters ördük. Ön yüze geldik. Ön yüzde ne yapıyoruz? Bir sıra tamamını düz. Sonra arka yüzde tamamını ters. Ön yüze geldiğinizde yine iki haroşa 3 örmeden ipleri uzatıyoruz değerli izleyicilerim. Yani aynı işlemi tekrarlıyoruz. Bakın modelimizde de olduğu gibi şöyle bu mavi, bu da yeşil. İkisi de orta kalınlıkta ip. İster bebe yününden bebek takımları örecekseniz bebe yünü de kullanabilirsiniz. Sizlerin kendi tercihiniz. Ama çok kolay bir örnek. Herkesin yapabileceği tarzda. Bakın arka yüzü bu şekildeydi. Ön yüzü de bu şekilde. Bugünlük bu kadar değerli izleyicilerim. Umarım örneğim anlaşıldı. Beni yurt içi, yurt dışı izleyen değerli sevgili izleyicilerime çok çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Şöyle hoş kalın. Hoşça kalın. Örgüyle ve sevgiyle kalın değerli sevgili izleyicilerim diyorum.